Sayın Başkan, TÜİK Ocak ayı enflasyonunu yüzde beş nokta sıfır üç, yıllık enflasyonu da kırk iki nokta on iki olarak açıkladı. üç Ocak tarihinde açıklanan Aralık ayı enflasyonu yüzde bir nokta sıfır dörttü. TÜİK altı aylık enflasyon hesaplanacağı tarihte açıklanan enflasyon verisiyle milyonlarca işçinin, emekçinin, kamu çalışanının, emeklinin ücretini çalmıştır. Bir ay önce yüzde bir nokta sıfır dört olarak açıklanan enflasyonun bir ay sonra yaklaşık beş katı artması akla mantığa aykırıdır. TÜİK bile isteye enflasyonu eksik ölçtükçe milyonların cebindeki para çalınmakta ve her geçen gün milyonlarca insanın boğazından geçen lokma küçülmektedir. Enflasyonun gerçek halini TÜİK'e değil, çarşıya pazara giden insanlara sorun. TÜİK adeta bir tiyatro sahnesinde rol kesiyor ama unutulmasın ki perdeyi ilk seçimde vatandaşlar kapatacaktır.